Herkese selam, ben Yücel. Bu videoda Panasonic'in box kamerası Lumix B G H birden konuşuyor olacağız. Lumix B G H bir, Panasonic'in Ekim iki bin yirmide duyurulan Micro Four Thirds tipte kamerası. Panasonic bu kamerayı box tipi kamera konseptinde çıkardı fakat bu konuda Z CAM isimli Çinli bir firma farklı sensör boyutlarında box tipi kameralar zaten önceden çıkarmıştı. Yine Red'in benzer form faktörde çıkarmış olduğu Red Komodo aynı konsepte hizmet ediyor. Bu tip kameraların temeldeki hedefi E V F ya da monitörü olan profesyonellerin beklentilerini karşılamak için tasarlanmış olmalarıydı. Bu noktada Panasonic B G H biri diğerlerinden ayıran özelliklerden bahsedebiliriz. Kiralama ve yayıncılık gibi işlerle ilgilenenler için bu kamera çok mantıklı olabilir. Yani diyelim ki bir belgesel çekiminde ana kamera olarak kullanabiliyorken bir drone'a takıp benzer görüntü kalitesini alabiliyorsunuz ya da uzaktan kontrol edebileceğiniz bir spor yayınında rahatça kullanabiliyorsunuz. Aslında çok amaçlı diyebiliriz. Kameranın genel özelliklerine bir göz atmak gerekirse B G H birin en ilginç olan yanı canlı yayın ve multicam çözümü olarak H D M I, S D I ve U S B C üzerinden görüntü çıkışı verebilirken Ethernet üzerinden kontrol edilebiliyor ve bunun yanında Bluetooth ve Wi-Fi üzerinden de kontrol edebiliyor olmanız. Theater for Multicam yazılımı ile on iki kameraya kadar B G H biri kontrol edebilir ve zaman kodu ile Genlock denen özelliğe sahip olabiliyorsunuz. Başta da belirttiğim gibi küçük formu nedeniyle hem el gimbal'ında hem drone'da kullanabileceğiniz bir kamera çözümü sunuyor bu kamera. Kamerayı gerilla tipi bir kamera ya da sinema kamera gibi kullanmak için çeşitli destekleyici aksesuarlara ihtiyacınız olacak. Ayrıca gerilla tipi bir omuz rigi oluşturmak için bir kafes edinerek tutamaç, matte box, plate, ekstra batarya takviyesi ile kendi riginizi oluşturabilirsiniz. Panasonic tarafında B G H bir G H serisinin üzerinde ancak Lumix serisinin altında yer alıyor. Kamera üzerinde bir L C D ekran, elektronik bakaç gibi cihazın durumunu görebileceğiniz herhangi bir ekran yok. Belki küçük bir O L E D ekran iyi olabilirdi diye düşünmeden edemiyorum. Kamera gövdesi çok küçük olduğu için bu tarz eklentilerden ziyade konsantre bir gövde üretmek istemiş burada Panasonic. Gövde kasası alüminyum ve magnezyum alaşımından oluşuyor ve kamera ağırlığı yalnızca beş yüz kırk beş gram.
G H beş S'in bile beş yüz seksen gram olduğunu düşünürsek oldukça hafif olduğunu söyleyebiliriz. Kamera üzerinde yalnızca birkaç düğme var. Açma kapama tuşu, kayıt düğmesi, menü kadranı, sil ve geri düğmesi, hızlı erişim yani Q button dediğimiz Q düğmesi ve oynatma düğmesi yer alıyor. Kameranın kişiselleştirilebilir düğmelerine alışmak biraz zaman alıyor ama kullandıkça alışıyorsunuz. Ayrıca Panasonic bu kameraya on bir adet bir bölü dört inç bağlantı vida yuvası koymuş. Bu da kameranın istediğiniz her şekilde monte edilmesini kolaylaştırıyor. Kutu şeklinde olmasının amaçlarından biri de bu sanıyorum. Kameranın gövde kalitesinden biraz bahsedecek olursak sağlam hissettiriyor. Bütün giriş ve çıkışlar kapaklarla muhafaza edilmiş. Giriş ve çıkış demişken kameradaki giriş ve çıkışlar şöyle. Giriş ve çıkışların kapakları kullanılmadığında kendiliğinden kapanma eğilimindeler. Bu da iyi bir şey. Gelelim kameranın sensörüne. B G H bir G H beşlerde bulunan Micro Four Thirds on nokta yirmi sekiz megapiksel Digital Live Mode sensörünün ve Venus işlemcisinin aynısını kullanıyor. Sensör çoklu en boy oranına sahip olduğu için anamorfik görüntülerin yanı sıra dört K D C I ve Ultra H D görüntüler kaydetmenizi sağlıyor. Anamorfik lenslerle ilgili videomu seyretmek için sağ üst köşede çıkan karta tıklayabilirsiniz. Çekimleri yaparken bir şeye değinmediğimi fark ettim ve ek bir çekim yapmam gerektiğini düşündüm. Ee, konulardan bir tanesi otofokus konusu. Panasonic B G H birin otofokusu oldukça kararlı ve tutarlı çalışıyor. Gün ışığında ve yeterli ışık seviyesinde. Tabii ışık koşulları düşmeye başladığı anda kararsızlaşmaya başlıyor. Ama genel olarak başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ee, bir diğer konu ise tabii ki buna da değinmek gerek. Panasonic B G H bir Netflix sertifikalı bir kamera. Yani Netflix yapımları için uygun bir kamera olduğu anlamına geliyor. Ek olarak yüksek okuma hızları ile G H beşe göre bir nokta üç kat daha başarılı rolling shutter etkisi gözlemleniyor. Sensör bilinçli olarak çözünürlüğü düşük tutulmuş ki büyük piksel boyutu ile düşük ışıktaki I S O performansı iyi olsun istenmiş. Panasonic'in Broadcast tipi kameralarından gelen Dual Native I S O teknolojisi düşük gürültü üretmesi için bu kameraya uyarlanmış. Native I S O'su yani en az gren ürettiği, kirlilik ürettiği I S O değerleri I S O dört yüz ve I S O iki bin. Genel I S O hassasiyet aralığı I S O yüz altmış ve elli bir bin iki yüz arasında fakat I S O seksen ve iki yüz dört bin sekiz yüz arasına kadar genişletilebiliyor. Dual Native I S O'nun resim profillerine göre değişkenliği şöyle. Dilerseniz kameranın video kayıt formatlarına bir bakalım.
dört K D C I ve Ultra H D'yi altmış F P S'de kaydetmek istiyorsanız bunu yalnızca dört iki sıfır on bit H iki yüz altmış beş formatında iki yüz megabit per second'a kadar yapabiliyor. H D'de dört iki sıfır sekiz bitte iki yüz kırk F P S'ye kadar kayıt yapabiliyorsunuz. iki yüz F P S'nin üzerine çıktığınızda görüntünüzde hafif bir kırpma yapıyor olacak. B G H birde çift S D kart yuvası var. U S bir, U S iki ve U S üç diye üç farklı standartı destekleyebiliyor. Aynı anda backup'lı olarak kaydedebiliyorsunuz veya bir hafıza kartından diğerine geçişli kayıt yapabiliyorsunuz. Kameradaki resim profili ile ilgili örneklere bir göz atacak olursak, kamerayı bir adaptöre bağlayarak sınırsız çekimler yapabiliyorsunuz. Bu özelliği S bir H'takine benzer bir aktif fan soğutma sistemi ile ısınmadan gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Kamerada herhangi bir ekran olmadığı için monitörü H D M I veya S D I aracılığıyla bağlamanız veya U S B, Bluetooth üzerinden kontrol etmeniz gerekiyor. Lumix Tether yazılımı üzerinden U S B C portuna bağladığınızda kamerayı direkt bilgisayara bağlamış oluyorsunuz ve tüm kamera kontrollerini bilgisayar üzerinden yapabiliyorsunuz. Kameraya Lumix Sync app'i üzerinden mobil cihazlarla Wi-Fi üzerinden çok az bir gecikmeyle, e, bağlanıp kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca yine multicam kontrolleri için LAN portu üzerinden birden fazla B G H bir kamerayı kontrol edebiliyorsunuz. Sanırım kameranın çekim örneklerini merak ediyorsunuzdur. Daha da fazla lafı uzatmadan Panasonic B G H bir ile çekmiş olduğum görüntülere bir göz atalım.
Gerek çoklu live stream işlerinde, gerekse eklenebilir ya da eklemlenebilir rig oluştururken temel katı B G H bir rahatlıkla oluşturacaktır. Bence bu tarz bir kameraya ihtiyacınız varsa Lumix Deneyim Merkezi'ne giderek deneyimlemenizi tavsiye ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız ve ayrıca böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Ve ayrıca açıklamalar bölümünde bulunan sosyal hesaplardan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Her zaman söylediğim gibi kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.